İstemiyoruz sizi. İşte bu yüzden bak şimdiden böylesi. Yarın girsen içimize kim bilir neler yapacaksın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Seda Sayan'ın bu bölümünde Caner ile Anastasia arasında sular durulmuyordu. Melek Hanım artık Anastasia'yı bırak ve sana benim bulduğum gelin adayımla seni evlendireyim dedi. Hatta sana da çok güzel bir düğün yapayım. Bunun üzerine de sana iki yüz elli metrekare bir ev satın alayım ve orada yeni karınla mutlu mesut yaşa dedi. Caner bu teklifi reddetti. Çünkü aklı fikri Anastasia'daydı. Anastasia'yı bir türlü bırakamıyordu. Anastasia ise bunu bildiği için Caner'i kuyusunu kendi elleriyle kazıyordu. Caner'e elli beş bin liralık ev tutturuyordu ve parayı nasıl ödeyeceğini hiç sormuyordu bile. Anastasia'nın lüks istekleri hiçbir zaman bitmedi. Anastasia Caner'e bana bakacaksın, bana söz verdin, beni çok lüks yaşatacaksın dedi. Fakat Caner otuz bin liralık maaşıyla bunu yapabileceğini düşünmüyordu. Bizi izlemeye devam edin.